Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü derinlemesine analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla kripto para piyasasının en sıcak konularından birine odaklanacağız. Altcoin piyasası teknik analizi. Bildiğiniz gibi piyasa şu anda bıçak sırtı bir noktada. Bitcoin ve Ethereum hariç tüm altcoin piyasasının kolektif değerini yansıtan Total üç endeksi teknik olarak kritik bir karar anının tam merkezinde bulunuyor. Bu sunumda piyasanın bir sonraki büyük hamlesinin ne yönde olabileceğini birlikte inceleyeceğiz. Hızlıca bir yönetici özetiyle başlayalım. Şu anki durumu en iyi karar kavşağı olarak tanımlayabiliriz. Total üç endeksi aşağıda dokuz yüz on milyar dolarlık kritik destekle yukarıda dokuz yüz kırk milyar dolarlık direnç arasında belirgin bir yatay konsolidasyon bandına sıkışmış durumda. Bu fiyat hareketi grafikte de görebileceğiniz gibi daha yüksek dipler ve daha alçak zirveler oluşturarak belirgin bir simetrik üçgen formasyonu meydana getirdi. Bu yapı teknik analizde alıcılar ve satıcılar arasındaki dengeyi ve piyasadaki aşırı kararsızlığı temsil eder. Bu sıkışmanın bağlamı ise çok önemli. Piyasa Kasım iki bin yirmi beş başında bir nokta on üç trilyon dolarlık çok yıllı makro direnç seviyesinden sert bir şekilde reddedildi. Bu makro dirençteki başarısızlık aşağı yönlü baskının devam etme riskini artıran baskın bir yapısal zayıflık olarak karşımızda duruyor. Piyasada tam da bu görseldeki gibi birbiriyle çatışan iki temel güç var. Ayılar ve boğalar. Önce ayı yönlü yapıya bakalım. En baskın faktör az önce bahsettiğimiz bir nokta on üç trilyon dolarlık makro dirençten yaşanan o başarısız kırılma, yani fake out. Bu durum aşağı yönlü baskının devam etme riskini artıran yapısal bir zayıflıktır. Kasım başındaki zirve ve sonrasındaki keskin düşüş de bu başarısızlığı teyit ediyor. Ancak madalyonun diğer yüzünde boğa yönlü bir momentum da var. Özellikle bir saatlik ve dört saatlik gibi orta vadeli grafiklere indiğimizde fiyat dokuz yüz on milyar dolar desteğini her test ettiğinde göreceli güç endeksi R S I üzerinde belirgin pozitif yani boğa uyumsuzlukları gözlemliyoruz. Bu da bize satış momentumunun zayıfladığını ve potansiyel bir tersine dönüş sinyali verdiğini gösteriyor. Peki bu iki gücün çatışması bizi nereye götürecek? İşte bu çatışmanın kritik sonucu bizi iki olası yöne götürüyor. Birincisi aşağı yönlü kırılma. Eğer dokuz yüz on milyar dolarlık destek seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu makro reddin devam ettiğini teyit edecek ve muhtemelen sekiz yüz elli milyar dolar seviyesine doğru bir düşüşü tetikleyecektir. İkincisi yukarı yönlü kırılma. Eğer dokuz yüz kırk milyar dolarlık direnç seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bu pozitif momentumun kazandığını gösterecek ve bizi tekrar bir nokta on üç trilyon dolarlık makro dirence doğru bir toparlanma rallisine götürecektir.
Net bir şekilde söyleyebiliriz ki altcoin piyasasının bir sonraki büyük yönlü hareketi bu iki seviyeden hangisinin önce kırılacağına bağlı. Simetrik üçgenin tepe noktasına yaklaşıyoruz ve yönsel bir patlama an meselesi. Şimdi biraz daha büyük resme, yani makro piyasa yapısına bakalım. bir nokta on üç trilyonluk duvar ve o başarısız kırılma anını detaylandıralım. Günlük ve beş saatlik gibi yüksek zaman dilimli grafikler iki bin yirmi beş yılı boyunca güçlü bir rally yaşadığımızı, ancak bu rallinin bizi tarihsel olarak kritik bir arz bölgesine, yani bir nokta on üç ila bir nokta iki trilyon dolar aralığındaki dört yıllık bir makro dirence taşıdığını gösteriyor. Asıl kritik nokta fake out analizi bölümünde. Hatırlarsanız üç Kasım iki bin yirmi beş tarihli bazı analizler bu bir nokta on üç trilyonluk seviyenin kırıldığını ve bunun altcoin sezonu üç nokta sıfır için bir başlangıç sinyali olabileceğini öne sürmüştü. Ancak bugün on beş Kasım'da yaklaşık dokuz yüz yirmi dört milyar dolar seviyesindeki mevcut fiyatlara baktığımızda bu kırılmanın başarısız olduğunu, yani bir fake out olduğunu açıkça görüyoruz. Piyasa bu kritik makro direncin üzerinde kalıcılık sağlayamadı ve şiddetli bir şekilde reddedildi. Bu makro reddedilme piyasayı psikolojik olarak analistlerin unutulmuş aşama veya sıkıcı konsolidasyon olarak adlandırdığı bir duruma soktu. Bu piyasa durumu ne tam bir boğa coşkusunun ne de tam bir ayı çöküşünün hakim olduğu, bunun yerine tam bir kararsızlık ve yönsüzlük dönemi olarak tanımlanıyor. Bu yapı size de tanıdık geliyor mu? Aslında Federal Rezerv'in sıkılaştırma politikasının sonuna yaklaşıldığı iki bin on dokuzdaki piyasa yapısına benzer bir durum yaşıyoruz. Ancak bu sefer durumu karmaşıklaştıran bir ayrışma var. Bitcoin yüz bin dolar seviyesinin üzerinde tutunarak görece güçlü bir duruş sergilerken altcoin'ler, yani Total üç endeksi belirgin bir göreli zayıflık ve daha korkutucu işaretler sergilemektedir. Bu slaytta gördüğümüz diyagram az önceki konuyu net bir şekilde özetliyor. Bitcoin yüz bin üzerinde güçlenirken altcoin'ler zayıflık gösteriyor. Bu durum piyasadaki risk off, yani riskten kaçınma eğilimini yansıtıyor. Bunu nasıl yorumlamalıyız? Sermaye daha spekülatif olarak görülen altcoin'lerden çıkıp piyasanın dijital altını olarak kabul edilen Bitcoin'e doğru bir rotasyon yaşıyor. üç endeksindeki bu mevcut sıkışma aslında altcoin ekosistemine yönelik azalan risk iştahının bir yansımasıdır. Şimdi analizimizin merkezinde yer alan çekirdek teknik yapıya, yani simetrik üçgen formasyonuna odaklanalım. Mevcut fiyat hareketi bir saatlik, dört saatlik ve günlük zaman dilimlerinde belirgin bir şekilde bu formasyonun içinde sıkışmış durumda. Bu formasyonun iki ana bileşeni var. Birincisi alçalan direnç. Yaklaşık bir nokta yüz on üç trilyon dolarlık makro zirveden başlayan ve şu anda dokuz yüz kırk milyar dolar bölgesinden geçen alçalan bir trend çizgisi.
Bu çizgi her yükseliş denemesinde satıcıların devreye girdiğini gösteriyor. İkincisi, yükselen destek. dokuz yüz on milyar dolar seviyesinde bulunan dipten başlayan ve daha yüksek dipler oluşturan yükselen bir trend çizgisi. Bu da her düşüşte alıcıların fiyatı daha yüksek bir seviyede karşıladığını bizlere gösteriyor. Peki bu üçgen formasyonu bize tam olarak ne anlatıyor? Teknik analizde simetrik üçgenler alıcılar ve satıcılar arasındaki bir denge durumunu ve piyasa kararsızlığını temsil eder. Momentum durmuştur ve her iki tarafta geçici olarak diğerine üstünlük kuramamıştır. Formasyonun kendisi teknik olarak nötr kabul edilse de bizim için içinde oluştuğu bağlam kritik öneme sahiptir. Ve unutmayalım ki bu üçgen bir nokta on üç trilyonluk makro dirençten gelen şiddetli bir düşüş impulsunun, yani sert bir satış dalgasının ardından oluşmuştur. İstatistiksel olarak konuşmak gerekirse bu tür konsolidasyon yapıları genellikle önceki trendin bir devamı olarak işlev görür. Bu da istatistiksel önyargıyı aşağı yönlü bir kırılma lehine hafifçe ağırlaştırmaktadır. Şimdi tüm bu seviyeleri bir destek ve direnç haritası üzerinde netleştirelim. En üstte R iki yani bir nokta on üç ila bir nokta iki trilyon dolarlık makro direncimiz var. Burası nihai tavan ve fake out yaşadığımız bölge. Hemen altımızda R bir yani dokuz yüz kırk milyar dolarlık ana direnç bulunuyor. Burası üçgenin üst sınırı ve acil satış duvarı. Şu an bulunduğumuz yer yaklaşık dokuz yüz yirmi dört milyar dolar, yani pivot bölgesi. Tam bir kararsızlık bölgesi ve teknik olarak tarafsız bölge olduğu için işlem için elverişsiz. Altımızdaki ilk kale S bir yani dokuz yüz on milyar dolardaki ana destek. Burası üçgenin alt sınırı ve acil alım duvarı. Eğer S bir kırılırsa bir sonraki durağımız S iki yani sekiz yüz elli milyar dolardaki makro destek ve ilk düşüş hedefi olacaktır. Bu tabloda az önce bahsettiğimiz tüm bu kritik seviyeleri özet olarak görüyorsunuz. R iki makro direnç, R bir ana direnç, pivot mevcut fiyat, S bir ana destek ve S iki makro destek analizimizin omurgasını bu seviyeler oluşturuyor. Özellikle dokuz yüz kırk milyar ve dokuz yüz on milyar seviyeleri kısa vadeli yönü belirleyecek olan en kritik iki eşiktir. Şimdiye kadar makro yapıdan dolayı hafif bir düşüş eğiliminden ve istatistiksel bir ayı önyargısından bahsettik. Ancak bu eğilime karşı en güçlü argüman momentum indikatörlerinden geliyor. Ana sinyalimiz çoklu zaman diliminde pozitif uyumsuzluk. bir saatlik ve dört saatlik grafikler R S I, göreceli güç endeksi üzerinde bull etiketleriyle vurgulanan net pozitif uyumsuzluklar gösteriyor.
Peki bu teknik olarak ne anlama gelir? Çok basit. Fiyat dokuz yüz on milyar dolarlık S bir desteğini test etmek için yeni veya eşit bir dip yaptığı sırada R S I göstergesi daha yüksek bir dip yapıyor. Bu durum sapma, divergence olarak bilinir. Fiyat düşerken momentumun artması satış baskısının tükendiğini ve zayıfladığını gösterir. Bu piyasanın yükseliş trendine dönmesi için klasik bir giriş sinyalidir. Bu pozitif sinyalin gücünü ve güvenilirliğini artıran şey nedir? Birincisi, çoklu zaman dilimi teyidi. Bu pozitif uyumsuzluğun sadece kısa vadeli bir saatlik grafikte değil, aynı zamanda dört saatlik gibi daha yüksek bir zaman diliminde de ortaya çıkması sinyalin önemini ve güvenilirliğini önemli ölçüde arttırır. Bu dokuz yüz on milyar dolar seviyesinde agresif ve kararlı bir alıcı grubunun, yani boğaların piyasayı aktif olarak savunduğuna dair güçlü bir kantitatif kanıttır. Ayrıca stokastik R S I gibi diğer momentum osilatörleri de dokuz yüz on milyar dolar destek testleri sırasında aşırı satım bölgelerine düşmüş ve buralardan yukarı yönlü kesişmeler gerçekleştirmiştir. İşte geldik teknik çıkmaza. Bu slayttaki diyagram tüm sunumu özetliyor. Elimizde birbiriyle savaş halinde olan iki faktör var. Fiyat hareketi, yapı. Bu faktör bir nokta bir üç trilyonluk makro reddedilme nedeniyle ayı yönlü bir baskı altında. Makro yapısal ağırlık düşüşün devamını destekliyor. Momentum, indikatörler. Bu faktör ise dokuz yüz on milyar dolar seviyesindeki güçlü ve çoklu zaman dilimindeki pozitif uyumsuzluklar nedeniyle boğa yönlü bir tepki veriyor. Teknik momentum yukarı yönlü kırılma potansiyelini işaret ediyor. İşte bu çatışma simetrik üçgenin neden kararsızlık anlamına geldiğini mükemmel bir şekilde açıklıyor. Piyasanın iki gücü, yapısal ağırlık ve anlık momentum birbiriyle savaş halindedir ve piyasada yön konusunda net bir fikir birliği yoktur. Peki bu çıkmazdan nasıl kurtuluruz? İlk senaryomuz senaryo A, boğa kırılması. Bu senaryonun tetikleyicisi nedir? dokuz yüz kırk milyar dolarlık R bir seviyesinin üzerinde tercihen artan hacimle desteklenen net bir dört saatlik ve ideal olarak bir günlük mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Gerekçesi, böyle bir hareket pozitif momentumun, yani indikatörlerin ayı yönlü yapısal baskıya, yani makro redde galip geldiğini ve dokuz yüz on milyar dolarlık desteğin başarıyla korunduğunu teyit edecektir. Bu durumda ilk hedefimiz bir trilyon dolarlık güçlü psikolojik seviye olacaktır. Nihai hedefse bir virgül on üç ila bir virgül iki trilyon dolarlık o makro reddin yaşandığı R iki bölgesinin tekrar test edilmesidir.
Eğer bu senaryo gerçekleşirse altcoin'lerin B T C'ye karşı gösterdiği göreceli zayıflığı tersine çevirebilir ve piyasaya risk on, risk iştahı eğilimini geri getirebilir. İkinci ve daha karamsar senaryomuz ise senaryo B, ayı kırılması. Bu senaryonun tetikleyicisi dokuz yüz on milyar dolarlık S bir seviyesinin altında yine artan hacimle desteklenen net bir dört saatlik ve bir günlük mum kapanışıdır. Gerekçesi, böyle bir hareket bir nokta on üç trilyonluk makro reddin yapısal ağırlığının zayıf boğa momentum sinyallerine galip geldiğini gösterecektir. Simetrik üçgen aşağı yönlü bir devam formasyonu olarak çözülmüş olacaktır. Bu durumda ilk hedefimiz sekiz yüz elli milyar dolarlık S iki makro destek bölgesi olur. Hatta üçgenin yüksekliği kadar bir ölçümlenmiş hareket fiyatı potansiyel olarak sekiz yüz milyar dolar seviyelerine kadar çekebilir. Bu senaryo maalesef altcoin'lerdeki zayıflığın devam ettiğini ve piyasanın daha derin bir düzeltme aşamasına girdiğini teyit edecektir. Bu slaytta iki senaryoyu yol ayrımı görseli eşliğinde yan yana karşılaştırmalı olarak görüyoruz. Boğa senaryosu, sol taraf. Tetikleyici dokuz yüz kırk milyar dolar üzeri kapanış, hedefler bir trilyon ve bir virgül on üç trilyon dolar. Arkasındaki güç R S I pozitif uyumsuzluğu. Sonuç risk on, risk iştahı dönüşü ve B T C'ye karşı güçlenme. Ayı senaryosu, sağ taraf. Tetikleyici dokuz yüz on milyar dolar altı kapanış. Hedefler sekiz yüz elli milyar ve sekiz yüz milyar dolar. Arkasındaki güç makro reddin devamı olan yapısal baskı. Sonuç risk off, riskten kaçınma eğiliminin devamı ve B T C'ye karşı zayıflık. Tüm bu verilere dayanarak stratejik değerlendirmemizi yapalım. on beş Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla Total üç endeksi tam bir bekle ve gör piyasasında. Teknik analizin en klasik karar anlarından birindeyiz. Yapısal durumumuzu özetlersek bir nokta on üç trilyonluk makro tavandan gelen reddedilme ayılara yapısal bir avantaj veriyor. dokuz yüz on milyar seviyesindeki çoklu zaman diliminde pozitif R S I uyumsuzluğu ise boğalara bir momentum avantajı sağlıyor. Piyasa dokuz yüz on milyar S bir ve dokuz yüz kırk milyar R bir arasında tam bir denge durumunda sıkışmış durumda. Bu unutulmuş aşama ve kararsızlık olarak tanımladığımız mevcut makro ortamı mükemmel bir şekilde özetliyor. Peki bu durumda profesyonel bir yaklaşım ve risk yönetimi nasıl olmalı? İlk olarak şunu netleştirelim. Şu an bulunduğumuz dokuz yüz yirmi dört milyar dolar gibi pivot seviyelerde, yani simetrik üçgenin tam ortasında işlem yapmak düşük olasılıklı ve yüksek riskli bir girişimdir. Fiyat her iki ana seviyeye de eşit uzaklıkta olduğundan bu bölgeden yön belirlemesi beklemek mantıklı değildir. Disiplinli bir yaklaşım piyasanın yönünü belirlemesi için sabırla beklemek anlamına gelir. Ya dokuz yüz kırk milyar dolarlık boğa tetikleyicisinin hacimli ve net bir kapanışla kırılmasını bekleyeceğiz ya da dokuz yüz on milyar dolarlık ayı tetikleyicisinin hacimli ve net bir kapanışla kırılmasını bekleyeceğiz. Unutmayın, her iki senaryoda da kırılmanın artan hacim ve momentum göstergeleriyle teyit edilmesi kritik öneme sahiptir. Sabırlı olmak bu piyasada para kaybetmekten daha iyidir. Ve sonuca gelirsek, altcoin piyasası bir karar anında ve net bir şekilde yön seçmek üzere. Önümüzde üç bölge var. dokuz yüz kırk milyar dolar boğa tetikleyicisi, dokuz yüz on milyar dolar ayı tetikleyicisi ve tam ortada dokuz yüz yirmi dört milyar dolar yani kararsızlık bölgesi. Altcoin piyasasının bir sonraki büyük yönlü hareketi bu iki seviyeden hangisinin önce kırılacağına bağlı. Piyasa simetrik üçgenin tepe noktasına yaklaşırken yönsel bir patlamanın eşiğindedir. dokuz yüz on milyar ve dokuz yüz kırk milyar dolar seviyeleri önümüzdeki dönemde Total üç endeksinin kaderini belirleyecek kritik eşiklerdir. Profesyonel yatırımcılar için en mantıklı strateji bu seviyelerden birinin net bir şekilde kırılmasını beklemek ve ancak o zaman pozisyon almaktır. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.